on iki Mayıs'ta on bir Büyükşehir Belediyesi'nin Tarım ve Kırsal Hizmetler Daire Başkanları Antalya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Tarım Çalıştayı'nda bir araya geldi. Çalıştay'da belediyelerin tarım destek projeleri ve gelecek tarım politikaları ele alındı.
Beşincisini gerçekleştirdiğimiz tarım çalıştayımızda ilgili belediyelerin daire başkanlarıyla burada yerelden kalkınma konusundaki projelerimizi paylaşıyoruz. Biz birlikte yaparız diyoruz daire başkanlarımızla birlikte ve çok da güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Bugün artık sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın en önemli konusu olmuş durumda tarım ve gıda. Benim için en önemli sayılan işlerden biri güneş enerjisini devreye sokarak çiftçinin enerji maliyetini minimize etmiştir ve su kullanmayı sağlamıştır. Çünkü su yoksa tarımı sürdürebilmeniz çok mümkün değil. Ve ayrıca tabii buna ilaveten yaptığı göletlerle, kapalı sulama sistemleriyle, pompaj, hortum ve diğer destekler, aynı şekilde gübre desteği, aynı şekilde tohum desteği, fide fidan desteği Türkiye'nin her yerine. Bütün bunlar hepsi çok çok kıymetli projeler. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten Türkiye tarımına yön verebilecek iyi projeler sunabileceğimizi ve hep beraber bu projeleri illerimizde uygulayabileceğimizi düşünüyoruz. Antalya'da tabii ki diğer on bir büyükşehir belediyemiz gibi tarım konusuna yön vermeye çalışıyor ve iyi projeleri var.
Antalya Büyükşehir Belediye'mizin dinamik ekibinin sunumlarını az önce izledik. Hayvancılıktan bitkisel üretime, sulamadan enerji desteğine kadar çok geniş yelpazede destekleme kapsamına sahipler.
Birçok projede gayet başarılı bir şekilde Antalya Büyükşehir çalışmış. Hayvanların tırnak bakımları ile ilgili olarak yürütmüş oldukları proje özellikle et ve süt verimindeki yüzde yirmiye varabilecek bir artışı sağlayacak bir uygulama ve bunu üreticiye götürmek gerçekten çok başarılı.
Sulama konularında çok güzel projeler var. Kapalı sisteme dönmüş olması, su tasarrufunu ve suyun hayatımızdaki aslında çok değerli ve önemli olduğunu da bize her sene daha iyi anlıyoruz bu konuyu. Onların enerji maliyetlerinin düşürülmesi önemli değerler.
Bu biyolojik mücadele oldu zararlılarla. Artı büyük başlardaki tırnak bakımını da başka yerde görmedik. Bu da size has bir çalışma olduğunu fark ettik. on bir Büyükşehir Belediye'mizin bir araya geldiği Antalya'da Tarım Çalıştayı'nda burada olmaktan, davet edilmekten bir ilçe belediye olarak çok mutluyuz. Bu arada Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bize sılajlık mısır konusunda desteğinden dolayı Muhittin Başkanımıza ayrıyetten belediyemiz adına çok teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.